Son zamanlarda yapay zeka hakkında çok fazla şey duyuyoruz. Korkuyoruz. Her şey o kadar çok değişiyor ki özellikle salgın döneminden sonra. Zorlu ekonomik koşullar, yeni bir salgın geliyor, meteor düşecekmiş, öyle olacakmış, böyle olacakmış. Dünyanın tekrar tekrar kendini yenilediği bilinen bir gerçek. Ve bunun da ana duygusu hep değişim. Yani değişmeyi reddetmek bir anlamda ölmeyi kabul etmek gibi oluyor. Yani hayatın sonlanmasını kabul etmek gibi oluyor. Neyi değiştireceğini bilmek için ilk önce kendini bilmek gerekiyor. İnsanoğlu sıkılabilir ama yapay zeka sıkılamaz. İnsan olmanın en güzel şeyi o niyeti gösterip, kendini bilerek başlayıp cesaretle o aksiyonu almasında gizli. Son zamanlarda yapay zeka hakkında çok fazla şey duyuyoruz ya da sosyal medya. Korkuyoruz. İşimizi mi kaybedeceğiz, hayatımızı mı ele geçirecek? Her şey o kadar çok değişiyor ki özellikle salgın döneminden sonra her gün yeni bir haber alıyoruz. Zorlu ekonomik koşullar, yeni bir salgın geliyor, meteor düşecekmiş, öyle olacakmış, böyle olacakmış, uzaylılar dünyayı ziyaret etmiş. İnsanoğlunun hayatı sona mı eriyor, bitiyor mu? Ya da mesela yapay zekadan gidelim, işler artık olmayacak mı? Yani ben artık mesela sosyal medya yapamayacak mıyım? Çünkü benim yerime bir yapay zeka diyelim veya bilinçli bir robot gelip işte benim ismimi kullanarak birçok benimle ilgili paylaşım mı yapacak? Ve artık benim bir önemim kalmayacak mı insan olarak? Ve hayatım hep beraber onunla beraber yaşamak zorunda mı kalacağım? Aklımızda çok deli sorular, özellikle iş dünyasında olanlar için. Hatta birçok işin biteceği konuları falan geçiyor. İşte ChatGPT ile başlayıp devam eden süreçte. Hatta bazı e, yabancı yatırımcıların da işte bir süre yapay zekanın ilerlemesini durdurmaya çalıştıkları söyleniyor. Anlayacağınız birçok bilgi var ve birçok hani enformasyon var bu konuda. Benim ise söylemek istediğim başka bir şey var. Çünkü dünyada her zaman böyle şeyler oluyor. Gelişim oluyor, değişim oluyor. Belki tarihi sevenleriniz vardır ve geçmişe bakarlar. Uygarlıkların birkaç kez yıkılıp yeniden oluştuğu, dünyanın tekrar tekrar kendini yenilediği bilinen bir gerçek. Ve bunun da ana duygusu hep değişim. Değişim ve gelişim. Yani değişmeyi reddetmek bir anlamda ölmeyi kabul etmek gibi oluyor. Yani hayatın sonlanmasını kabul etmek gibi oluyor. Peki bu değişim sözcüğü hani meşhur böyle kurumsal veya belki e, nasıl diyeyim iş bir iş yeri ağzıyla söyleyelim. Ne olarak ifade ediliyor? Transformasyon. Yani bir şeyi bir yerden bir şekilde dönüştürebilme yeteneği. En çok da bu konuda hani belki de acı çekiyoruz. Ama değişim için size bugün birkaç ufak formül verip Ve bununla beraber de belki hayatınızda istediğiniz o küçük değişimleri ya da büyük değişimleri başlatmak için e, sizlere ipuçları vermek istiyorum. Öncelikle değişime başlayabilmek için, yani yapay zekadan daha iyi bir hani insana dönüşebilmek için diyelim, yapay zeka ile yarışabilecek bir insana dönüşebilmek için ilk önce tabii ki Sokrat'ın dediği gibi biz de meşhur koçluk eğitimlerimizde söylüyoruz. Kendini bille başlıyoruz. Kendini bilmeyen insan neyi değiştireceğini de bilemez. Yani bilmediğimiz bir şeyi sevgili Dilek hocamın da söylediği gibi yönetemiyoruz. E, yönetemediğimiz için de bildiğimiz şeyleri, yani kendimiz hakkında ne kadar fazla şey bilirsek onları yönetmeye ve değişmeye eğimliyiz. Yani ilk önce bilmek gerekiyor. Neyi değiştireceğini bilmek için ilk önce kendini bilmek gerekiyor. İkincisi, bunu değiştirebilmek için cesaret, yani adım atmak gerekiyor. Nasıl bir adım? Ya şimdi hocam diyeceksiniz ki adım yani hani öyle her zaman kolay atılmıyor. Çünkü neden? Eh, bu gördüğümüz, taptığımız organ, hani beyin kolayı seviyor. Çok rahat oradan oraya böyle canını sıkmayı çok sevmiyor. Her şey rahat gelsin, o gelsin, bu gitsin seviyor. Ama bir anlamda da aşırı zevk alıyor ki değişse, yeni şeyler öğrense ve hayatına yeni şeyler katsa. Dolayısıyla bu bir ikilem. Hayat boyu bir ikilem. Her zaman gözünüzün önünde olacak bir ikilem. O yüzden o cesareti toplayıp, beyninizi de o konuda zorlayıp o değişimi tetiklemek çok önemli, cesaret. O cesareti gösterdikten sonra işte karşınıza bambaşka kapılar, bambaşka fırsatlar, bambaşka dünyalar oluşuyor. Yani o uzun yolculuk, Çinlilerin atasözünde olduğu gibi o küçük adımı atmak, kendini bilerek başlayarak o küçük adımı atmak ve cesaretli olmakla oluyor. Şimdi diyeceksiniz ki hani bu sadece bizim yapay zeka ile çalışmamıza, yapay zeka ile hani mücadele etmemize veya oluşacak bütün o transformasyon, bütün dünyanın değişimi konusunda iş hayatımızı koruyup kendimize olan inancımızı sağlayacak olan şey mi? Evet, özünde aynı o. Küçük bir şey ama evet özünde o. Niye? Çünkü İnsanoğlu sıkılabilir ama yapay zeka sıkılamaz. Nasıl sıkılsın yapay zeka? Ne diyebilir ki ona? Bir insan sıkılmak nedir diye tanımlarsanız, mesela işte hayatının tek düze olmasından sıkılabilir insan. Değil mi? Bir duygusu vardır. Çünkü değişmek ister. Bakın. Yapay zeka da değişmek isteyecek tabii. Biz onu anlatırsak değişmek isteyecek ama sıkıldığı için değil. Biz ona öğrettiğimiz için. Biz ona söylediğimiz için değişmek isteyecek. Öte yandan başka bir şey daha söylersek, hayatımızda niyet diye bir şey var. Şimdi değişim neyle başlıyor dedik? Kendini bil, cesaret ve tabii ki bunun en başında da ne var? Hani bu toplam resimde niyet var. Niyet çünkü neden? Sıkıldığımız anlarda, her şeyin tek düze olduğunu düşündüğümüz anlarda, hayatımız böyle gitmez veya başımıza kötü şeyler geldiğinde bir şeyle niyetlenmek anlamında işte bu insanda olan şey. Niyet, istek, değişebilme isteği, farklılaşma isteği.
İşte bu asla ve asla bir makinede olmayacak veya insan yapımı şeyde olmayacak. Evet, asla çok büyük kelimeler kullanıyorum. Niye? Çünkü bunun geçmişi ta bilinçaltımızdan, yıllar yılı yaşadığımız zamanlardan bir birikimli olarak, seziler olarak bize geliyor. Bu bilgilerin hepsini bir yapay zekaya yükleseniz bile beynimizin o çalışan mucizesinde, tam yüzde yüz keşfedemediğimiz yerlerde o niyetleri sağlayan, o nöronların konuştuğu, o sinir uçlarının konuştuğu hala büyük gizler var. Bazen niyetlerimizi ortaya koyarken içimize döneriz, bakarız, deriz ki ya aslında şöyle bir şey vardı, böyle bir şey sezinledim. Oradan geldi bu istek. Hadi mesela işte kitap yazanlar için, sanat eseri çıkartanlar için, başka bir ülkeye gidenler için, okulunu değiştirenler için her şeyi katabilirsiniz. Rasyonel kararların yanında öyle duygusal, sezisel kararlar da vardır. İşte o kararların altında yapay zekada veya dünyada belki de çoğu canlıda olmayan bir yetenek var bizde. O sezilerimize güvenip o niyeti ortaya koyabilmek. İnsan olmanın en güzel şeyi o niyeti gösterip transformasyona, değişime gerçekten niyetli olup kendini bilerek başlayıp cesaretle o aksiyonu almasında gizli. İçeriklerimizi takip etmeyi, beraberinde de bizi beğenmeyi, başka içeriklerimizi de biz izleyerek yorum yapmayı unutmayın. Sevgiler, görüşmek üzere.